Ceviz suyu, insan sağlığı açısından tüketilmesi gereken en faydalı içecekler arasında yer almaktadır. Geceden bir bardak suya bir avuç ceviz ekleyip sabaha kadar bekletmek gibi basit bir işlemin vücudunuz için ne kadar faydalı olabileceğini tahmin bile edemezsiniz. Şimdi hep birlikte ceviz suyunun faydalarına, kimlerin tüketmesi gerektiğine ve tüketilirken dikkat edilmesi gereken maddeleri hep birlikte inceleyelim. Videoya geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Ceviz suyu içmenin faydaları Ceviz suyu içmek kolesterolünüzü düzenler. Aslında kolesterolün belli bir düzeyde olması normaldir. Ancak kötü yani LDL kolesterolü arttığında vücudunuz için negatif durumlar yaratabilir. Bu neden ile kolesterolü düzenleyici besinler tüketmek oldukça önemlidir ceviz suyunun faydaları arasında kolesterol düzenleyici etkide yer almaktadır. halihazırda hazırda yüksek kötü kolesterole sahip olan insanların ceviz suyu tüketmesi bu kötü kolesterolün düzenlenmesinde etkili bir rol oynayacaktır. Daha sağlıklı damarlar için ceviz suyunu deneyin. Damar sağlığına dikkat ederken özellikle beslenme düzeninde değişiklikler yapmak da çok önemlidir. Mucizevi ceviz suyunun faydaları içerisinde damar sağlığına iyi gelmesi de yer almaktadır. Düzenli tüketilmesi halinde kalp ile damarlar ve dolaşım sistemine iyi geldiği literatürde bulunan araştırmalarda kanıtlanmıştır. Ceviz suyu sindirim kalitenizi arttırır. Ceviz suyunun faydaları sindirim sistemi üzerinde de kendini etkili bir şekilde göstermektedir. Bu durumu daha iyi anlayabilmeniz için cevizin faydalarından birine göz atmamız önemlidir. Cevizi kuruyemişler arasında özel bir yere koyan önemli bir özelliği içerisinde bulundurduğu omega 3 yağ asitleridir. Omega 3 yağ asitinin vücudumuza pek çok faydası vardır. Bunlardan bir tanesi de sindirimimizi kolaylaştırmasıdır. Ceviz suyu içmek beyniniz için çok faydalıdır. Ceviz E vitamini, folat, melatonin ve antioksidanlar dahil olmak üzere bir dizi efektif bileşik içerir. Birçok araştırma ceviz tüketiminin bu maddeler nedeniyle beyne faydalı olduğunu gösteriyor. Siz de bilişsel sağlığınızı arttırmak için ceviz suyunu tüketebilirsiniz. Ceviz suyu kilo kontrolünde etkilidir. Sabahları içilen bir bardak ceviz suyunun faydaları arasında kilo kontrolü üzerine olumlu etkileri de yer almaktadır. Cevizin suyu sizi gün boyunca tok tutmaya yardımcı olur. Bu neden günlük kalori alımınızı düşürür. Ayrıca biraz önce de bahsettiğimiz gibi sindirimi kolaylaştırması kilo verme serüvenimizde bize büyük bir yardımcı olacaktır. Sağlıklı bir cilt için ceviz suyunu deneyebilirsiniz. Sağlıklı beslenerek cildin kendisinin yenilenmesine yardımcı olacak işlemler yapmak oldukça önemlidir. Bu mucizevi iksir bedendeki serbest radikalleri düzenleyerek yaşlılık belirtilerini azaltır. Hücre yenilenmesine yardımcı olan ceviz suyunun faydaları arasında size sağlıklı bir cilt ve parlak saçlar kazandırmak da vardır. Ceviz suyu şeker hastalarının dostudur. Ceviz suyunun faydaları arasında şeker hastalarına yardımcı olması da yer almaktadır. Bu yardım özellikle tip 2 diyabet ile yaşamak zorunda olan kişilerin düzenli olarak ceviz suyu tüketmesi halinde metabolik parametrelerinde iyileşme gözlemlenmiştir. Peki neden ceviz değil de ceviz suyu? Cevizin kalitesini arttırmak, bazı enzim bileşikleri ve fıtık asitini düşünmek için cevizi su içerisinde bekletmek gerçekten önemlidir. Cevizden aldığımız faydayı bu şekilde iki katına çıkartabiliriz. Ceviz suyunun faydaları oldukça fazla ancak yine de eğer ciddi bir sorununuz varsa mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Bugün hepimizin severek tükettiği kuru yemişler arasında yer alan cevizin nasıl daha sağlıklı bir şekilde tüketebileceğimizi inceledik. Siz de bu faydalardan uzun vadede yararlanmak için beslenme programınıza ceviz suyunu ekleyebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkese merhabalar bir bilgi ailesi. 100 bin aboneye özel katıl üyeliğimizi aktive et. Bu katıl üyeliğimizde ne yapacağız? Size özel hazırlanmış beslenme ve antrenman programlarını size sunup danışmanlık sağlayacağız ve ister evde uygulayıp evinizin rahatında yaptığınız antrenmanlarla fitliğe ulaşacaksınız. Siz de böyle bir şey istiyorsanız aşağıdan hemen katılabilirsiniz.